Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Horozu kestik biz bugün. Çünkü bu iyice kartaşmaya başladı. Yenisini alacak. Bu kartaştı mı ne yenir ne de görür. Elmas onu üteleyecek. Tüpü bulamadık yani, tüpü bulduk ama Ayhan sağ olsun başlığı nereye koyduysa başlık yok. Ben tutuyor mu şeyi? Kağıdı.
Böyle teknoloji hiç görmedik arkadaşlar. Yeni icadımız.
Bir bana, ben tutayım.
Biraz yaz.
Bu buna yetecek mi ütülemiyor?
Koy sen gayrı, o tuttu.
Hadi bakalım. Sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Akşam annemlerdeyiz.
Evet.
Horozu yiyelim. Zaten annemgilin horozuydu bu. Bayağı onlarda da durduğu için yaşlanmış.
Evet. Yine onlara kısmet olacak. Telefon açtık, yemek yapmam beraber yiyelim diye.
Evet. Akşama oradayız.
İyi yanmıyor ki. Şöyle dersen yanıyor. Annem pek yapardı, Leyla annem. Bir dakikada temizlerdi. Ne zaman ederdi, ne zaman temizlerdi.
Elmas bunu bu şekilde üstünü temizlesin arkadaşlar. Akşam annemle görüşürüz. Şu anda ilçeye geldim arkadaşlar. Sıcak pide alacağım. Buranın pideleri çok hoşuma gidiyor. Annem de seviyor. Tabii ki her geldiğimde annemlere de alırım kesin. Selamünaleyküm. Mehmet ne gördün? İyi, pide fırınını çekeceğim. Pide alacağım. Sen de mi çekeyim? Sen de çekeyim kardeşim, ayıp ediyorum.
Hangi kanal bu?
Anaoğul kanalı. ANAOĞUL FİNANS.
Hangi kanal?
YouTube'da.
YouTube'da mı şey?
Hı hı.
Tamam.
Bu arkadaşımız da ekmek parası tatlı satıyor.
Ekmek güzel, lezzetlidir. Şeylerimiz, tatlarımız var.
Evet.
Sıranın yerinde ekmek fırınımızda al pideni, sıcak pideni, al baklavanı çıtır çıtır.
Duydunuz.
Yiyebilirsiniz yani.
Sana hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
İçeri girip ben fırını çekeyim biraz da.
Sana da işin gücün rast gelsin.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ustamız yine başlamış pişirmeye. Hoş bulduk. Hamurlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şunlar hamurları. Ve aşağıda da hamur var. Asansör gibi yardımıyla bura çıkıyorlar. Çıkartıyorlar. Ustamız da hazırlıyor. Sürüyor.
Sıcak sıcak pideler çıkıyor. Bunlar da tahinli. Bizim buranın meşhur tahinlisi yörenin.
İkili ikili. Çıksın öyle.
Anlat usta. Burada sessizlik var.
Usta oruçtan perişan.
<laughs> Şöyle gel bir sohbet yapalım. <laughs>
Siz söyleyin, ben konuşayım. Ne diyeyim?
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Nerelisin?
20 senedir yapıyoruz bu işi.
Maşallah 20 yıldır bu işi yapıyor.
Diyorum bozona şaştınız ya.
Nerelisin?
Ortaköylüyüm.
Ortaköy. Çok yakınsın bize. Artık buralısın ama herhalde burada oturuyorsun, şu girişte mi? Nerede oturuyorsun bilmiyorum tam.
Buralı olduk artık.
Burada oturuyorsun değil mi?
1 lira var mı?
Evlisin galiba.
Aynen.
Benim tamirci arkadaşımın da amcasının oğlu mu oluyordu?
Dayısının oğlu.
Dayısının oğlu. Bilmiyordum ben, geçen Hasan söyledi bana sizin orada Gülağaç'ta diye. Ben de dedim, sen de tamirhaneyi buraya açsaydın dedim.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben YouTube çekiyorum. İkinci el araba lastiği satıyorum. İnşaat işleri yapıyorum. Araba alıp satıyor arada.
Sizin iş daha güzel.
Yani öyle devam.
O zaman bize bir araba bulacağız ya.
Sana nasıl bir araba bulalım?
Buyurun.
Makyaj varsa şey var mı?
Yumurtalı şimdi şunu da daha atacağız.
Opel Vectra
Opel Vectra.
B B
Biraz beklersen yumurta geliriz.
He.
Bir tane mi?
Valla Opel. Focus var şu an elimde alırsan.
Focus mu?
He, Focus 2.
Focus. Kaç?
2 2. 2006 model. Dizel. Bir de Doblo var. <clears throat> Dizel.
Gücümüz yetmez ya. Focus'a ne istiyorsun ya?
Anlaşırız usta ya.
Tane.
Bir şeyler direkt ne istediğimizi söylerik.
Atlamayalım.
Ama Opel'le başın belaya girer bak, onu söyleyeyim ben. O çok bozulur.
Niye ki? Aha oldu abi.
Çünkü ben çok bindim onlara. Çok bozuluyor.
Hasan'a soruyorsun, Hasan da bilir. O çok sorunlu bir araba.
Toyota bulamam mı ya?
Ha, Toyota olur.
Ayarı var mı hani?
Buluruz ya. Araba işi kolay. Sen pideleri maşallah. Bunları aşağıda sen hazırlıyorsun değil mi usta? Yoksa hazırlayan var mı?
Bunları ben ortam var aşağıda.
Ortağın mı var aşağıda?
Aynen büyük hazırlıyor.
Hmm.
Servet Ekici.
Servet Ekici abimiz de aşağıda hazırlıyormuş. Belki sen benden küçüksündür de usta. Kaç yaşındasın?
39 tane.
39 mu? Büyüksün benden o zaman. 85'liyim ben.
Ben 83'lüyüm.
2 yaş var aramızda. Da ben daha 36'ya yeni girdim. Sen nasıl 39'a girdin ya?
83.
38.
6.
Bize yapalım sen de gel.
Merhaba usta, hayırlı işler. Pideleri sen yapıyor musun aşağıda galiba?
Allah nasip etse biz yapıyoruz inşallah.
İyi, iyi. Çok güzel, eline sağlık. Ben beğeniyorum yani. Bizim aile hep beğeniyor pidenizi. Demirci'den buraya pide almaya geliyoruz. Her gün.
Ayağınıza sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Öyle mi? Demirci'de mi?
He, Demirciköy'den her gün geliyorum ben pide almaya.
Kendini akşam yazabilirsin.
Öyle mi?
Evet.
Televizyon?
He, YouTube'dan izleyebilin kendini. Ustalar biliyor. ANAOĞUL kanalımızın ismi. ANAOĞUL Finans.
12 lira 24 lira 36 yap.
Benim telefonum orada.
Sıcak sıcak satışta devam ediyor orada. Asıl en önemli yerde o arkadaş duruyor.
Ha evet, tamam inşallah. Orada Demirciköy'de televizyon var mı abi ya?
Televizyon değil, bizim YouTube kanalımız var. Orada yayınlıyoruz.
Anladım anladım.
5 lira senin verdiğin var. Geçen bir tane bayan geldi abi çekti.
Doğrudur. Hayır.
40 küsür bin izleme var.
Eşim olur o da, Elmas'ın Hayatı. İkimizin de YouTube kanalı var.
Bir tane de vereyim.
Biz yapamam. Herkesin işi var değil mi?
<laughs>
Bizim işimiz fırıncılık.
Evet. Yenge hemen sen de başlama YouTube çekmeye. <laughs>
Abi izin vermez zaten.
Vermez mi?
Usta.
Ya fırını çekebilin mesela, bunları atabilin.
Yani başka bir şey izin vermez zaten de.
Yani. Bu da yumurtalı değil mi?
Yuvarlak mı 4 tane?
Yok yok. Bunlar yumurtalı evet. Karşıdakiler bizim.
Bana tam 6 tane yumurtalı istiyorum, tamam?
Tamam koy oraya. Tamam abi.
6 tane.
Alttakini de verme, öbürü üçüncüden ver.
Aslında ikinci arabaya çekseydim onu usta.
Bugün ustalar herhalde bize ikram yapacaklar pideleri. Öyle mi olacak?
Canın sağ olsun abi. Ayıp ediyorum.
<laughs> Sizin de canınız sağ olsun.
<laughs> Gidelim lafı mı olur ya?
Olur mu? Emek veriyorsunuz.
Olsun abi.
Ya sen de kapatıyorsun.
Oruçlu ağzınızla emek veriyorsunuz. Olmaz öyle.
Bir tane
Ya bak her şey yani.
12, 24. Bakayım içine.
Sıcak satışları da o iş arkadaş yapıyor. Parayla oynayan o. Asıl parayı o kazanıyor.
Kaç tane?
Hiç duymazlıktan geliyor. Sadece satışa devam diyor.
Ne? Buyur. Abim merhaba.
Merhaba.
Ben izliyorum senin videolarını. Sıkı takipçiyim.
Teşekkürler. Asıl diyorum işi orada yapıyor o diyorum. Paralarla o oynuyor orada diyorum. <laughs>
Kaç tane? Sade mi şekerli mi? Sade 4 tane. İlgisi yapayım mı?
Sen nerelisin ya? Afgan, Özbek.
48.
Özbek. Afganistan Özbeğiz. Bizim çobanımız var İslam. O da Afgan.
Tamam.
Şükür Pınar da şurada hemen.
Bunlar olmazsa fırıncılık
He çok. İyi, iyi çalışırsınız. Güzel.
Bunlar olmasaydı fırıncılık bitti.
Vallahi bizim yani
Fırıncılık bitti.
Yan taraftasın.
çalışıyor bunlar maşallah.
Şöyle.
Sade yumurtalı kaç tane? Üç tane yumurta. Tamam. Sağ olun.
Al şuna gel.
Ustalarımızın eline sağlık. Ustalar size kolay gelsin. Videomuzu da burada sonlandıralım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Pide, Yunus yumurtalı pide var mı abi?
Pidelerimizi aldık şu an arkadaşlar. Ramazan pidemiz sıcak sıcak. Ustalarımızın eline sağlık. Bunun üçü bizim, üçü de babamgile aldım. Afiyetle yesinler. Pidelerimizi aldık şu an arkadaşlar. Ramazan pidemiz sıcak sıcak. Ustalarımızın eline sağlık. Bunun üçü bizim, üçü de babamgile aldım. Afiyetle yesinler.